Vatani görevini yaparken gazi oldu, tekerlekli sandalyeye mahkum kaldı. Üstelik çocuk sahibi olmaları da imkansızdı. İki kez tüp bebek denediler, başaramadılar. Üç ayrı yöntemin birlikte uygulanmasıyla şimdi bebeklerini kucaklarına alacakları günü sayıyorlar. Peki bu yöntemler hangileri ve neler vaat ediyor? İşte yanıtı.
2 sene uğraştım ben. İşte bu sene kısmet oldu.
İnsan diyor mesela benim çocuğum olmayacak mı?
Umutları tükenmişti. İki kez tüp bebek denemiş, başarısız olmuşlardı. Üstelik baba olma heyecanını yaşamak isteyen bir gaziydi.
2006'da Aydın Sultanhisar İlçe Jandarma Komutanlığı Yol Emniyet ve Kontrol Devriyesindeyken gazi oldum.
Düşündüm ben işte anne olmayacağım ben. Herkes anne olabilir, ben olmayacağım.
11 yıl önce vatani görevi sırasında belden aşağısı felç kalmış, tekerlekli sandalyeye bağlanmıştı. Tek hayali her şeye rağmen çocuk sahibi olmaktı.
Engelli olduktan sonra hem stres, sıkıntı, bir de çocuk olmama özlemi var.
DNA hasarını onarmak için önce sperm detoksu uygulandı. Danimarka, Fransa ve İspanya'da uygulanıyor o yöntem.
Hayat tarzını değiştirirseniz antioksidanlar ve prebiyotik dediğiniz kötü mikroorganizmalarını dengeleyici bir tedavi destek olarak kullanırsanız bu erkeklerin belirlenen problemleri büyük oranda geçebiliyor.
3 aylık detoksun ardından elde edilen spermlerin en kalitelileri seçildi. Bunun için de iki farklı yöntem bir araya getirildi ve hiç çocuğu olmaz denilen Gazi ile eşine anne baba olacakları müjdesi verildi.
İyi bir duygu işte. İnsan çok mutlu oluyor işte. Mustafa düşünüyoruz. <laughs> Muhammed Mustafa.
Testislerinde sperm bulunamıyordu. Lifleme ile mikrotese, ondan sonra da ışıkla yansıtmasına göre iyi embriyolar gelişti ve çok şükür ki hani gebelik oldu.
18 haftalık hamile 21 yaşındaki Şemsi, Gazi eşi baba olmak için gün sayıyor artık. Anne karnındaki Muhammed Mustafa ise şimdiden ünlü oldu.
Kameraları görünce o da bir şok yaşadı. Benim gibi.
3 ayrı yöntemin bir araya getirilmesi sadece onları hayallerine kavuşturmadı. Başarısız tüp bebek denemeleri bulunan 156 çiftin 68'inde gebelik oluştu. Yani %43 başarı sağlandı.
Yeni bir teknik değil, bilinen bazı metotları çiftlere özel olarak uygulamak.
Hatta hastaların %24'ü sperm detoksu sonrası tüp bebeğe bile gerek kalmadan kendiliğinden hamile kaldı. Hiç spermi olmayanlara, sebebi bulunamamış kısırlığı olan çiftlere, sigara, alkol kullanan, stres skoru yüksek, obez erkeklere ve tekrarlanan tüp bebek başarısızlıklarında öneriliyor bu üçlü tedavi. Düşük oranlarını da azaltıyor.